Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. M H P'den açıklama. Saffet Sancaklı'nın istifası istendi. Eğer bu dönem M H P'ye bir belediye verilmezse seçim sürecinde Kocaeli'de beni göremezler sözleriyle Devlet Bahçeli'nin tepkisini çeken M H P Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı'nın partiden istifası istendi. M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı'nın Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifası istenmiştir, kamuoyuna saygıyla duyurulur ifadelerini kullandı. M H P Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı, bu dönem M H P'ye en azından bir belediye vermezlerse beni seçim sürecinde ve seçim çalışmalarında Kocaeli'de göremezler. Tabanımız bunu anlar. Bunu çok iyi anlayacak olan teşkilatlarımız emin olun sahada olmayacaktır. Cumhur İttifakı Kocaeli'de en az dört beş belediyeyi kaybeder, bu sefer umdukları gibi olmaz ifadelerini kullanmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.